Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, sesim çok ciddi bir şekilde kısık. Umarım sizi rahatsız etmiyordur ama biliyorsunuz ben pazar günü enerjilerini çok sevdiğim için bugünü YouTube'da bir açılım yapmadan geçirmek istemedim. Bugün yine güncel enerjiler okuyacağım. Ee, yine bugün teşekkür butonunu aktif bir şekilde kullanan arkadaşlarıma ben de teşekkür etmek adına videonun sonunda e, onlar için de onlara özel kartlar açacağım. Bilginiz olsun. E, bunu dediğim gibi bir rutin haline getirmeye çalışacağım. Çünkü e, basıyorsunuz teşekkürler butonuna, beni destekliyorsunuz. Ben de teşekkür etmek istiyorum size karşılığında. E, videoya geçmeden yine hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. E, dilerseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram kolektifime de dahil olabilirsiniz. Enerjinizin benimle uyumlandığını düşünüyorsanız oradaki videolara da bir göz atabilirsiniz. E, ikinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı dilediğiniz bir tarihte izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ben yine Doğan Ruhu kartlarımla başlayacağım. Kişilerin bir, bir kart kendi alanları, bir kart da size karşı olan ruh halleri için kart alacağım. Kapalı bir şekilde alıyorum. Bir kart size karşı olan ruh halleri, bir kart da kendi alanları için aldım. Enerji kartlarımla alanı destekledikten sonra açılıma başlayacağım. Yani ses tonum şu an beni bile aşırı <laughs> rahatsız ediyor. Bütün gün böyleydim. Mesleki hastalıklar, yani çok konuşmanın getirdiği muhtemelen ses tellerimde bir problem yaratıyor ama bilmiyorum ne olduğunu. Kişinin kendi alanındaki ruh hali, maneviyat kartı, hastalık kartı. En sonki yaptığım açılımda da maneviyat ve hastalık birlikte gelmişti hatırlıyorum. Mahkeme kartı, takip kartı ve haber kartı. Deste altı kartımız da çocuk. Bir kendi alanlarındaki ruh hallerine bakayım. Yağmurun ruhu, yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur dedi. Son yaptığım açılımda hatırlıyorsanız size karşı olan enerjilerinde e, dokunsan ağlayacaksın gibi bir ruh halleri vardı. Burada da muhtemelen artık biri dokunmuş ve ağlamak şeyine geçmişler gibi gözüküyor. Kendi alanlarında mutsuz bir enerjideler. Şimdi bu alan zaten, şimdi kendi alanındaki enerjisine baktım ama e, bu alan sizin enerjinizin de olduğu bir alan. O yüzden ben yine siz diye anlatacağım ama yine size özel kartlarla yine enerjisine bakacağım. Şimdi tam merkezde bir mahkeme kartı koymuş. E, şayet aklınızdaki kişilerle bir evlilik durumunuz söz konusuysa ya da siz evli değilsinizdir ama karşı taraf evlidir. Hali hazırda bir evlilik durumu söz konusudur.
Burada bu sürecin yine çözülmeyeceğine dair mesajlar var. Yani şunu bekliyorsanız karşımdaki insanda bir evlilik durumu söz konusu ve ben onun boşanmasını bekliyorum gibi bir durumunuz söz konusuysa burada böyle bir durum henüz yok. Onu söyleyebilirim. Yani bu süreci bekleyen arkadaşlarıma mesaj olmuş olsun. Böyle bir süreç işlemeyecekmiş gibi gözüküyor şu anın enerjisinde. Şayet her iki tarafta da bir evlilik durumu söz konusu değilse e, ve siz de bekarsanız, karşı taraf da bekarsa bu insanlarla bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Zaten kişinin, yani şu iki kartı görüyorsunuz, takip ve e, haber kartı. Sizi takip ettiği ve sizinle bir haberleşme içerisine girmek istediği bir durum var. Sizinle bir haberleşip bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Zaten sizinle alakalı çok uzun zamandır bir kıskançlık ve merak enerjisi okuyorduk. Sizi takip ettiklerini görüyorduk. Belki de artık hani o yüzleşme bir yaşansın, o takip enerjisinden bir çıkayım diyor olabilir aklınızdaki kişiler. Güzel bir alan, kötü bir alan değil. Ama hala problemlerin oldu. Zaten deste altında da bir çocuk kartı var. Dediğim gibi yani evlilikle alakalı sıkıntıları olan kişiler bu süreç devam edecek diyebilirim. Şimdi bir de aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili enerjilerine bakayım. Bu arada şunu söyleyeceğim. Daha öncesinde çok şükür artık bu düşünceden yani koptuk. Hani o videolarımı izleyen arkadaşlarım artık bu tarzda yorumlar yapmıyor ama yeni denk gelecek olan arkadaşlarım için söyleyeyim. Ee, hani üçlü ilişkilerle alakalı bazıları şey diyorlar. Evli insanı mı bekliyorsun? Evli insana mı aşık oldun gibi yorumlar yapıyorlar. Bununla alakalı biz de yorum yaptığımızda, okuma gerçekleştirdiğimizde bize de şunu söylüyorlar. Hani neden bu konularla alakalı e, yorum yapıyorsunuz? Neden bu konularla alakalı çok normalmiş, normal bir şeymiş gibi e, yorumlar yapıyorsunuz diye. E, hiç kimseyi yargılamak kesinlikle ne benim ne bir başkasının e, haddine değil. O yüzden bu durumu yaşayan arkadaşlarım da bir umut, buradan mesaj bekliyorlar biliyorum. O yüzden o kişilerle ilgili de ayrıca yorum yapıyorum. Ee, bu konuyla ilgili ne düşündüğümü çok eskiden beri beni takip eden arkadaşlarım bilirler. O yüzden yargılayabileceğim bir durum değil. Bunu yaşayan insanlar da zaten gönüllü gönüllü, mutlu mesut birilerinin arasına gireyim, birilerinin evliliğini bozayım diye girmiyorlar. Birçoğu aklındaki kişinin evli olduğunu çok sonradan öğrenen insanlar bile oluyor hatta. O yüzden bu konuyu benim için çok ince bir çizgi. İlk kez denk gelecek olan arkadaşlarım hani bu konuyu yargılamazlarsa, bu konuyla alakalı yorum yapıyoruz diye kötü şeyler söylemezlerse çok sevinirim. Biliyorum yani çok uzun zamandır artık bu konuyu olumsuz eleştiren kimse kalmadı ama ben yine de belirtmek istedim. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili enerjisi neymiş? Deste altında dedikodu kartı var. Yüzük kartı, Çocuk kartı bakın sizde de geldi. O alanın sizinle ilgili olduğuna yine emindim. Hicran kartı tam merkeze bir pişmanlık kartı koydular yine. Güneş kartı ve denge kartı size karşı olan ruh hali neymiş? Tilki metaforu. <laughs> Tamaat ve tamaat menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran dedi. Bunu yapmışlar. Zaten bunu okuduk. Yani biz aylarca bu tilki enerjisini okuduk. Bu artık geçti. Yani şu an isteseler de zaten size böyle bir şey yapamazlar. Çünkü çok alanlarında değilsiniz. Hayatlarında değilsiniz. Zaten burada bakın hicran kartı, güneş kartı ile birlikte geliyor. Açığa çıkan bir şeyler olmuş, yaşanmış. Zaten o tilki kurnazlık yaptığı, yapmaya çalıştıkları süreç geride kalmış. Açığa çıkmış bunlar ve bunun karşılığında zaten kişiler pişmanlar. Şimdi burada hicran kartı aynı zamanda depresyonla ilgili süreci de temsil eder. Az önce de alanda hastalık kartı vardı. Hastalık kartı da biraz depresyonla alakalıdır. Ruhen, biraz daha ruhen ya da bedenen hastalıkları temsil ediyordu. Aklınızdaki kişiler ben hiç dışarıya yansıtma, yansıttıklarını düşünmesem de biraz şeyler yani depresyonda bir enerjileri var, bilginiz olsun. Burada da size karşı pişmanlıkları var. Güneş kartı en son yaptığım açılımda da gelmişti. Şunu söylemiştim. Güneş burada tamam iyileştirmek okey ama aynı zamanda bir şeylerin açığa çıkmasından da geliyor demiştim. Şimdi ilk alanda mahkeme kartını gördük. Yüzleşmek kartı. Güneş de aynı zamanda açığa çıkan şeylerle alakalı bir yüzleşme yaşanabileceğini gösterir. Aklınızdaki kişiler bir yüzleşme istiyor olabilirler. Sizin de zaten en çok beklediğiniz şey buydu. Peki daha detaylı bakalım aklınızdaki kişilerin size karşı enerjisi neymiş? beş kart açılımı yapacağım. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Destek kartlarımı aldıktan sonra alanı açacağım. Destek, deste altı kartımız Kılıç Şövalyesi, bir öfkeli bir iletişim enerjisiyle başladık. Aynı niyetimi bu destelerim için de alıyorum. Deste altı kartımız merak kartı. Zaten enerjisel alanında söylemiştim, sizi merak ediyorlar ve artık hani bir iletişime geçmek istiyorlar diye. Burada da öyle geldi. Enerjiler ne kadar, kollektif ne kadar değişti farkında mısınız? Yani eskiden beri takip eden arkadaşlarım için söylüyorum. Neler neler okuyorduk. Yani ne işler çevrildi, aklınızdaki işler neler karıştırdı. Biz burada neler okuduk. Ve şimdi artık hep bir mutsuzluk, hep bir hüzün, hep bir ağlama enerjisi ve bir de kavuşmak enerjisi okuyoruz artık. Bol bol kavuşmak enerjimiz yine deste altında. Aklınızdaki kişiler sizinle kavuşmak istiyorlar.
Başlayalım bakalım. Kupa sekiz, labirent kartı ve hatıralar ve geçmişe özlem. Labirent ve aynen hatıralar ve geçmişe özlem. Değnek altı, balık ve yanlış seçimler. Kupa on, sandık ve kalp kırgınlığı, incinme. Yıldız kartı, makas ve dalgın düşünceli. Kupa dokuz, araba ve ruhsal çöküntü dedi. Diyorum ya yani hani eskiden hiç gelmezdi. Aylar önce yaptığımız açılımlarda bu ruhsal çöküntüler, kederler, elemler hiç gelmezdi. Hep böyle bir e, o zamandan beri takip eden arkadaşlarım bilirler. Yalan kartı, kurnazlık kartı, tilki kartı, yılan kartı hep böyleydi enerjiler. O süreci işte geçirdik. Şimdi geriye kaldı ruhsal çöküntülere. Şimdi kupa sekiz kartı, labirent ve e, hatıralar geçmişe özlem. O kadar net geldi ki bazen diyorum ya hani kartları keşke benim gözümden bir görebilseniz diye. Yine öyle söyleyeceğim bir alan. Şimdi bakın labirent kartı zaten karmaşanın olduğu bir alandır ve kupa sekiz bakın oradan çıkmayı temsil ediyor. Yani arka arkaya gelmiş. Buradaki insan bu içinde bulunduğu karmaşadan, içinde bulunduğu o kaotik bir ortam varsa oradan bir şeylerden, yani ona problem yaratan ya da ilişkinizde problem yaratan neresi varsa oradan ayrılmayı istediği bir enerjide ve e, bunu hani biraz tetikleyen, biraz dürtükleyen enerji size karşı olan özlemi gibi gözüküyor. Değnek altı kartı, balık kartı ve yanlış <laughs> seçimler. Ya o kadar güzel geldi ki. İşte balık kartında biliyorsunuz ki biraz seçenekler vardır. E, seçimler enerjisi vardır. Kısmetler vardır. Bu insanlar e, zamanında yanlış seçimler yaptılarsa bu illa farklı bir partner olmak zorunda değil. Yani o sıra işte kafası karışmıştır, bir ihanet durumu söz konusu olmuş, bir şeyler olmuştur. Ama diyor ki bak ben yanlış seçim yaptım. Yani birçok kısmetim vardı, birçok seçeneğim vardı ama ben yanlış olanı seçtim. Şunu, şu anda bununla alakalı kararlıyım ve içinde bulunduğum bu durumdan çıkmak istiyorum diyor. Zafer Lord'uyla geliyor. Yani bunu yapmak istediği bir durum söz konusu. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Şimdi değnek altının biraz e, şey cinsellik anlamı da vardır. Bu insanlar hani biraz tutkusal enerji anlamı da vardır. Bu insanlar daha önce tutkusal daha böyle e, isteklerine uygun seçimler yaptılarsa diyeyim. E, bunun da yanlış olduğunu düşünüyorlar. Aynı zamanda buranın böyle bir anlamı da var. <clears throat> Kupa on, sandık ve kalp kırgınlığı ve incinme kartı birlikte gelmiş. Kupa on zaten biliyorsunuz ki tamamlanmadır. Bu arada alanda hem kupa sekiz hem kupa dokuz hem kupa on var. E, bu şunu gösterir. Tamamlanan süreçleri gösterir. Yani artık sekizden ona gelen, gelen bir süreç var. Tamamlanan sü- süreçleri temsil eder.
Yani burada içinde bulunduğunuz durumu artık her ne yaşıyorsanız son zamanlarına gelmiş olabilirsiniz. İlla bitirmek anlamında değil. Yani bir ayrılığı da artık sonlandırmak, artık bir barışa geçmek, belki tamamen de bitirmek. Hani kolektif bir okuma olduğu için herkes için aynı yorumu yapamam. Ama belli ki artık bir sürecin yavaş yavaş sonuna geliyorsunuz demektir bu. Burada bu kişi artık bu e, kalp kırgınlığı ve incinme durumunu telafi etmek istiyor. Yani artık burada hani eti, bu sakladığımız her şey sandıkta biliyorsunuz biraz saklanan durumlar vardır. Gizli saklı kalan şeyler vardır. Hani bir şeyler artık dökülsün. Zaten yüzleşme enerjisini de gördük. Bir şeyler artık ortaya çıksın ve biz mutlu olalım. Yani bir şeylere artık çözüm üretelim dediği de bir durum söz konusu gözüküyor. O kadar güzel ki alan yine çok yani yani maşallah diyeyim. E, son bir aydır yaptığım açılımlar neredeyse muhteşem enerjilerle geliyor. Zaten çok da güzel dönüşler yapıyorsunuz. Yıldız kartı, makas kartı ve dalgın ve düşünceli kartı birlikte geldi. Ben size makas kartını bir okuyacağım. Şimdi bakın, ikilemler ve karar vermekte zorlanmak, net ve keskin bir karar almaya niyetli olmak, kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek diyor. Şimdi yıldız kartında da biliyorsunuz ki niyetler, istekler enerjisi de vardır. Yani biraz bir manifest enerjisi, bir dua, bir dilek enerjisi vardır. Ve kişi artık buradan çıkmayı istiyor. Yani ben bunu yapmak istiyorum gerçekten e, ve bununla alakalı da ciddi manada düşünüyorum dediği de bir enerjisi var. Çok güzel geliyor yani. <laughs> Bu arada e, şimdi bugün ne kadar çok bu arada dedim. Şimdi geçenlerde de yine aynı şekilde Yıldız Kupa dokuzla birlikte gelmişti. E, o videoyu izleyen arkadaşlarım bilirler. Bu ikisi yan yana geldiğinde zaten ciddi bir manifest vardır. Yani çok istiyordur bu insan. Çünkü bu destenin manifest enerjisi Kupa dokuzdur. Dilekler, istekler, niyetler enerjisi de yıldızdır. Bu ikisi artık birlikte geldiğinde şeydir yani hani e, böyle bir double double bir istek vardır. Double double bir manifest enerjisi vardır. Bu kişilerde de artık siz öyle bir noktaya gelmişsiniz. Yani çok yoğun bir şekilde istiyorlar bunu yapmayı. Ruhsal çöküntü, araba kartı ve kupa dokuz. Bakın o kadar güzel ki çıkmak istiyorlar. Yani bu üzüntü durumundan, bu mutsuzluk durumundan aklınızdaki kişiler çıkmak istiyorlar. Araba kartında ne vardı? Artık direksiyonun başına kendisinin geçtiği bir enerji vardı. Kontrolü kendi eline aldığı bir enerji vardı. Ve kupa dokuzda da bunu zaten yapacağını söylüyor. Bugünkü enerji de yine muhteşemdi. Ben gitmeden konuşturma kartı alacağım. Teşekkürler butonuna basan arkadaşlarıma hem kalpten kalbe tarot destemle hem konuşturma kartlarından alacağım. Şimdi aklınızdaki kişiler <clears throat> gitmeden bir şey söylesinler. Deste altınızda yine ortak enerjiniz olsun.
Çok istekli, çok böyle muhteşem enerjiler var. Kartı kapalı bir şekilde aldım. Önce bir deste altı. Ya bu kadar gerçekten tesadüf olamaz. Yani bu deste o kadar kalın bir deste ki gözüküyor mu? Yani şöyle anlaşılıyor mu bilmiyorum ama ısrarla aynı kart geliyor kolektife. Seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim. Yani istisnasız neredeyse her yaptığım açılımda bu kart geliyor. Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığım ve seni kaybetmekten korktuğum her şeyi baştan okuyacağım, yanlış okudum. Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğum, olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz dedi. Zaten açılımın başından beri, yani hatta açılımı boş verin. Yani bir aydır yaptığım bütün açılımlarda şunu söylüyorum. Çok korkuyorlar kaybetmekten, yani tamamen bitmesinden çok korkuyorlar. Yani şunu söylüyor, söyleyen arkadaşlarım var. Yani kaybetmekten korkan bunu yapar mıydı? Olabiliyor, yani yapılabiliyor. Herkesin e, süreçlerinde ne yaşadığını bilmiyoruz. Ama bazen gerçekten seven insan da yanlış yapabiliyor. Bazen gerçekten seven insan da hatalar yapabiliyor. Ama şu an bazen kaybetmekten kaybetmeyi e, kaybedeceklerini düşünmedikleri için de yapabiliyorlar. Ama belli ki artık bu noktaya gelmişler, yani kaybetmekten korkuyorlar. Benim açılımım bu kadardı. Bundan sonrası yine dediğim gibi teşekkür etmek amacıyla bir kart açacağım. O yüzden beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle. Şimdi teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarımın niyetine akıllarındaki kişiyle alakalı neyi öğrenmeleri gerekiyormuş, neyi bilmeleri gerekiyormuş. Bir kart aldım bakalım. Hmm. Gerçek hazine dedi. Artık maddi şeylere odaklanma, odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor dedi. Eğer aranızda varsa böyle hani maddi olarak hayatında öncelikleri olan, problemleri olan ya da bununla hayatını idame ettireceğini ya da parayla mutluluğun olacağını düşünen kişiler artık hani bunların onu mutlu etmediğini, biraz duygusal bir açıdan bakması gerektiğini anlamış gibi gözüküyor. Bir de sizler için konuşsunlar bakalım ne söylemek isterlermiş. <clears throat> Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor dedi. Çok güzel geldi. Yani gerçekten kolektif böyle duygu yoğunluğu, buram buram aşkla dolular. Başka sizler için alabileceğim bir şey var mı diye düşündüm. Şu anlık yok. Bakalım belki bir sonraki videoda bu şeyleri, kartları daha çoğaltabilirim.
Size de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.